Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine kahve sohbetinde bir fincan kahve eşliğinde kahvemi içinceye kadar sizinle birazcık sohbet edeceğim. Bugün ne hakkında sohbet etmek istiyorum? Bugün sihirli kelimeler hakkında sohbet etmek istiyorum. Nedir sihirli kelimeler? Elbette ki hayatımızı güzelleştiren, hayatımıza değer katan, o sanki bir sihirli değnek dokunmuşçasına hayatımızı daha güzel, daha mutlu hale getiren sihirli kelimeler. Bunlar rica etmek, teşekkür etmek, e, izin istemek, saygı göstermek. Ya lütfen, ne kadar güzel bir kelime aslında. Ya da e, şöyle söyleyeyim, masadasınız, yemek yiyorsunuz, eşinizden ya da çocuğunuzdan bir tuzluğu uzatmasını istediğinizde uzat şu tuzluğu, tuzluğu uzat, tabağı uzat, bardağı uzat demek var. Bir de tuzluğu uzatır mısın? Bakın söylenirken bile çok tatlı, çok güzel ve kibar. Bu e, mesela izin istemek, müsaade eder misiniz? Yol verir misiniz? İzin verir misiniz? Ve teşekkür etmek elbette ki. Teşekkür etmek en önemlilerinden biri, en sihirli kelimelerden biri. Çünkü teşekkür ettiğimizde karşı tarafın sizin için verdiği emeğe, gösterdiği saygıya bir cevap vermiş olursunuz. Maalesef son zamanlar toplumda pek çoğumuz bu sihirli kelimeleri kullanmaktan e, oldukça uzaklaştı. Çünkü her ne hikmetse böyle sanki içimizden e, bir mafya karakteri fırladı ortaya. Herkes höt höt olunca, işte dayılanınca birbirine sandı ki işte korku yaratıyorum, saygı görüyorum. Aslında öyle bir şey yok. İnsanlar şöyle e, hani bir atasözü vardır, ne derler? Özür dileyerek söylüyorum. Köpeğe dalanacağına çalıya dolan. Yani senden korktuğu için değil, e, size saygı gösterdiği için değil. Sadece e, çirkin, kötü olan bir şeye bulaşmamak adına e, sessiz kalabilirler. E, o yüzden bu hötöt kişiler kendilerinden korkulduğunu falan zannetmesin. Bir yerde affedersiniz pis bir şey varsa Onun yakınından geçtiğinizde elinize, ayağınıza, üstünüze, başınıza bulaşacaksa ne yaparsınız? Ondan uzak geçersiniz. Bu o pislikten korktuğunuz için değil tabii ki. Neden? Üzerime sıçramasın, bulaşmasın, beni kirletmesin. O anlamda. Siz e, özünüz itibariyle hepimiz biz asil bir milletiz. Biz çok özel bir kanın sahibiyiz. Bizim milletimiz Türk halkı olarak Türkiye'de yaşayan bütün halkları kastediyorum. Ülkemin çiçekleri olarak gördüğüm herkesi kastediyorum. Yedi coğrafyada yedi renk çiçek açan bir milletiz biz. Hep birlikte çok güzeliz. Bunu da hemen dipnot olarak söyleyeyim. Her birimizin e, coğrafi olarak karakteristik özellikleri var. Birimiz, yani bir bölümümüz tez canlı, bir bölümümüz biraz daha otoriter, bir bölümümüz, bölümümüz daha naif. Yani iklimsel, bölgesel özellikleriniz var ama şu dil, her nerede yaşıyor olursanız olun, teşekkür etmeyi, rica etmeyi, seni seviyorum demeyi, e, kibar ve naif kelimelerle cümleler kurmayı her dil başarabilir. Çünkü dil, yine bir atasözüyle e, anlatmak istedim. Dil ıslak yerdedir. Her yere döner. Küfredebilir de, sevgi sözcükleri, saygı sözcükleri de kurabilir. Her şeyi söyleyebilir. Yeter ki sen ne yapmak istediğine, ne söylemek istediğine karar ver. Hiçbir zaman kaba biri olmak isteyeceğinizi, kabalıkla övünebileceğinizi hiç tahmin bile etmiyorum. Hiç aklımdan böyle bir şey geçmiyor. Eminim ki kabalık, nezaketsizlik yapanlar, emir kipiyle konuşanlar, birbirine üstünlük kurmaya çalışanlar varsa onlar da farkında olmadan yapıyorlardır eminim. Çünkü e, bu milletin asaletine yakışmaz. E, her birimizin çok güzel inançları var. Bu inançlara da aykırı. Çünkü biz e, yaradılanı yaradandan ötürü seven bir topluluğuz. Öyle değil mi?
Sihirli kelimeler hayatınızın hiçbir bölümünde eksik olmasın. Nazik kimliklerinizi, nazik karakterlerinizi asla gizlemeyin. Sakın ola ki hötötlük yaparak saygı göreceğinizi de düşünmeyin. Bu sizi yalnızlaştırır. Aslında insanlar sizin çevrenizde bulunmak bile istemezler. Çekirdek ailenizde yine en çok en çok kullanmanız gereken kelimeler: seni seviyorum, iyi ki varsın, sen ne kadar güzel bir insansın, çocuğuna seni seviyorum de, eşine seni seviyorum, annene babana seni seviyorum de, sarıl, ee, eve kaşlarını çatarak asık suratlı gelme, selamlaş. Masada oturduğunda tuzlu uzat, su ver, yemek koy demek yerine o ruhunuza ince ince dokunuşlar yapan sihirli kelimelerle tuzlu uzatır mısın? Teşekkür ederim. Yemek çok güzel olmuş, eline sağlık demeyi, en çok da seni seviyorum demeyi sakın ama sakın ihmal etmeyin, unutmayın. Hayatınız sihirli dokunuşlar değmişçesine güzel olsun. Sevgiyle ve mutlulukla yaşayın. Her zaman nazik ruhunuz yanınızda olsun.